El hak vel batıl. Dolayısıyla daha baştan Cenab-ı Hak bizi rahatlatmış. Bu büyük bir hidayet kaynağı ama e, şöyle şöyle kimseler için. Peki biz seçici mi davranacağız? Yani bunu insanlara ulaştırırken bizimki herkese tesir etmiyor. Şöyle şöyle kimselere ancak şey yapacağız diye. Hayır. Cenab-ı Hak diyor ki öyle düşünmeyeceksin. Herkese anlatacaksın. Peki bu bilgi benim nerede işime yarayacak? Kimlerde netice veriyorsa diyeceksin ki bak demek ki Allah'ın dediği doğru, iyi kimselerde, has kimselerde netice veriyor. Netice vermeyenlerle ilgili de Cenab-ı Hakk'ın verdiği bilgiyi kullanacaksın. Diyeceksin ki demek ki bu adam hevasına uyuyor, arzularına uyuyor, hakkı gördüğü ve bildiği halde göz göre göre inkar ediyor. Çünkü aynı hakkı ben de gördüm ve itiraf ettim, o neden görmesin? Demek ki Cenab-ı Hak doğru söylüyor. Bu kişi göz göre göre hakkı inkar eden bir zalimdir. Umarım yarın bu kararından vazgeçer. Yine ümidimiz bitmiyor. Yani ölünceye kadar kafirlerin gittikleri istikametten vazgeçip hidayete yönelmeleri için çağrı ve tebliğ devam ediyor. Ama e, süreci yöneten biz değiliz. Hidayet sürecini Allah Azze ve Celle yönetiyor ve bu ayetlerde bahsettiği hususları birebir son derece itinalı ve dikkatli bir şekilde işletiyor. Ancak müminlere bir rahmet olarak yansıtıyor. Ancak müminlere bir hidayet olarak yansıtıyor. Ancak akleden kimselere ve gerçeğin arayışı içerisinde mütevazi yaklaşan, gerçeğe boyun eğmeye hazır kimselere bu sonuçları yaşatıyor. Diğerlerini patır patır eliyor, uzaklaştırıyor. Çünkü zalimlere Allah hidayet etmez. İnna Allaha vallahu la yehdil kavmaz zalimin. Allah zalim kimselere hidayet etmez.